Kandil Dağı ve Mahmur'dan gelişlerin ardından bugün DTP grubu ilk kez toplandı. Tüm gözler DTP'li vekiller ve yanlarındaki misafirlerindeydi ve herkesin kafasında Kandil ve Mahmur'dan gelenler DTP grubuna gelecek mi sorusu vardı.
İnsanlar niçin geldiklerini, barış için geldiklerini siyasi partilere anlatmak için çaba gösterecekler. Sonuçta biz de siyasi partiyiz. Elbette partimize de gelecekler.
Aslında DTP bu sözlerle açık kapı bırakmıştı ama beklenen olmadı. Kandil ve Mahmur'dan dönenler meclise gelmediler ama grup salonunda benzer kıyafetleri giyen bir başkası vardı.
Grup toplantımıza hoş geldiniz.
Üstelik de Ahmet Türk açılım mesajları verirken o da dinleyiciler arasında oturuyordu. DTP resmen davet etmese de peşmerge kıyafetli bir misafir salondaydı.
Yani demokratik süreci işletilmesi noktasına çekmeye çalışıyor.
Birden DTP grubunda bir ağlama sesi duyuldu.
Yoksa süreci AKP'nin demokrasi anlayışına terk edersek buradan bir değişim çıkmaz. Herhalde ilk defa grubumuzda bir çocuk sesi geliyor veya gruplarda.
Ahmet Türk'ün konuşmasını kesen küçük bir çocuktan başkası değildi. 4 yaşındaki küçük çocuk DTP grubunu izlemeye annesiyle birlikte gelmişti. Ama peşmerge kıyafetleriyle bir anda ilgi odağı oldu.
Grup toplantımıza hoş geldiniz.
Küçük misafir çevresiyle ilgilenirken kafalardaysa DTP Kandil'den meclise gelecekler tartışmasına karşı farklı bir yoldan mesaj vermeye mi çalışıyor? Yani yine çocuklar mı kullanılıyor sorusu takıldı.
Ağlamaya başlayan çocuk grubun havasını da değiştirdi ve peşmerge kıyafetli küçük misafir babasının kucağında DTP grubundan ayrıldı.
Süreci AKP'nin demokrasi anlayışına terk edersek buradan bir değişim çıkmaz. Herhalde ilk defa grubumuzda bir çocuk sesi geliyor veya gruplarda.
Türk bayrağına alerji var.
DTP grubunda ise bugün farklı bir görüntü kameralara yansıdı. Türkiye'ye dönen PKK'lıların DTP meclis grup toplantısına katılacakları haberi çok konuşulmuştu. O plan ertelendi ama bugün bir partilinin çocuğu peşmerge kıyafetiyle salondaydı.
Yoksa
O sıkıldı, ağladı ama büyükleri onun üzerinden mesaj verdi.
herhalde ilk defa grubumuzda bir çocuk sesi geliyor veya gruplarda.